Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş Şeriatil İslamiye'yi nasıl öğreneceğiz? Herkese lazım olan bir ilim. Özellikle asrımızın çağrıcıları, uleması, medresesi, ilim çevrelerine bu ilim çok ihtiyacı. Bunu bilmeseniz din iman kalmaz, devlet iman, dünya kalmaz. Bu ilim nasıl öğrenilecek? Beraber pür dikkatle dinleyin. Ve izâ aradte eyyuhel abdu en ta'rife mekâside şeri'ati rabbike celle celaluhu öğrenmek istiyorsan, mekasidü şeriayı, fe aleyke bi kıraatil Kur'an. Bak evvela Kur'an'ı yavaşça oku. Kur'an'a yönlenin. Bi tedebburin ve im'ani nazarın, pür dikkat. İşte şu anda bizimki Kur'an'ı mealcılıkla okuyorlar. Dikkat ettiniz. Nasıl Kur'an'ın o derin taraflarını öğreneceğiz? Allah bizi Kur'an talebelerinden eylesin. Ba'de kıraati tefsirin sahihin min tefasiri ehlil hakki ve sünneh. Yani itikadı doğru selefi salihine uymuş bir ehli sünnet uleması. O büyük müçtehitler, İslam tarihi. Onların tefsirlerini alıp Kur'an'a bakacağım. Demek havai nefse göre Kur'an mana verilmez. Sokak gençleri, internet gençleri gibi değil. Herkesi kötülemem ama genelde öyle şimdi. Vakif, dur. Ma'a kulli hükmin min ahkamihi. Tane tane durun. İşte o zaman dava ehli olursunuz. Kif. Ve teemmel fi hikmetihi. Allah'ın için bunu böyle söyledi. Cümle ismiyeyin için kullandı. Cümle fiiliyeyin için kullandı. Fiili mudarın için kullandı. Fiili madin için kullandı. Fe inneke imma en tecidaha sarihaten kad sarraha biha'l hakku teala, illeti bazen açıkça söyler. Bihayin hikmeti ve zâlike fi gâlibil ahkâmi şer'iyyede genelde öyledir. Ev takifu aleyha dımnen ba'de tedebbur. İyi düşünürsen hikmetini öğreneceksin. İşte alemi İslam Kur'an'ı hayatından çıkarırken Allah da onları rahmetinden uzaklaştırdı, çıkarttı. Kur'an pek okunmaz, düşünülmez, yaşanılmaz. Aa, dün bir Ramazan Hoca Diyarbakır'da bir şeyler söyledi. Onu dalevere, dalevere Kürt Mehmet Nobet'e bin bir yalanla öldürdüler.
Ve kezalike aleyke bi hadisin nebi. Şimdi ikinci bak, makasıd-ı şeriayı öğrenmek için İslam'ın ruhu sana şimdi şarj edilmeli. Bir Kur'an'ı çok iyi bileceksin. Kur'an incelikleri ve asla indirgemeleri, hikmet ve incelikleri. Bir de aleyke bi hadisin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ellezî sahha anhu kema fi sahihil Buhari ve sahih Müslim. Bu kitapları okuyun, Sahih Buhari, Sahih Müslim'u. Ve ma sahha min kutubis süneni vel mesanidi vel cevami'i vel musannefati. Şimdi kütüb-i sitteyi okuyacaksın, musannefatı, müsnetleri, cevami sagiri, kebiri, mu'cemleri, zevaitleri. Özellikle sizinle beraber okuduğum o kitabı okuyun. Çünkü o hemen hemen Mealim Sünnet-i Nebeviye herkesin kütüphanesinde olsun. Zira o kitap hemen çok hadisleri size gösterir. Ve ma karrarahu şurrahu hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-udul min ehli sünne. Adil olan şarihler var. Müslim Buhari şerh eden. Onları iyi okusan mealcılık meselesi biter. Peygamber adıyla yalan söyleyen, her Arapçaya hadis diyen sofilerin işi de biter. Bak, mealciler ile sofiler, cahil insanları kastediyorum. Bunlar ikisi de hadise zulmeder. Birisi hadis olmayana hadis diyor, birisi de hadis olana reddediyor. Adama bakıyorsun hadise mana verirken güldürücü bir şey söylüyor. Ama Kur'an'ın ayetlerin sebebi nüzulü, hadislerin sebebi vurudu var. Bunu doğru anlamak derslerden geçmeniz lazım. فَسَتَجِدُ التَّصْرِيحْ بِمَقَاصِدِ الشَّرِيعَةِ اَيْدَا وَاضِحًا جَلِيًّا. O zaman makasıdı, hikmeti, inceliği öğreneceksin. اَوْ يَأْتِيكَ بَعْدَ تَدَبُّرِ لِمَا لَمْ يُصَرَّحْ بِهِ فَتَزْدَادُ اَجْرًا بِالْاجْتِهَادِ ve inşirahan bizzufri bil matlub. Sonra matlupla inşirah olur. İnşallah hakikati bulacaksın. Adam mesela bazı mealcılar hadisi hemen reddeder hikmetine bakmadan. Bir Müslüman biraz şerhlere bakar, inceliğe bakar, tahkike bakar. Allah Resulü bu hadisleri aklıma uymuyor, bilmem nereme uymuyor diyor. İşte Kur'an sünneti iyi bilmediğimizden dolayı tüm bela musibet buradan. Ve min fevaidi mutlaki turukul keşfi an mekasidi şeriati vel ilzami biha.
Marifetü turukul keşfi iyi bilirsen makasıdi, seddu babil iddia fi veci ed'iyal içtihadi vel fıkıh. Müçtehit geçinenler, laylon müçtehitlerin kapısını kapat. Adam ilimden doğrusu anlamıyor ama konuşurken çok ahmak ahmak konuşuyor. Şu andaki müçtehit geçinenlerin nice edepsizler. وَالَّذ۪ينَ قَدْ يَدَّعُونَ مَقَاصِدْ لَمْ يَعْتَبِرَ الشَّرْعُ. Bazen şeriatın makasıdı bu diyor, halbuki İslam'da mulgadır, reddedilmiştir. Maslahatların çoğu öyle ya. Adam diyor partiye girelim, demokrasiye girelim, sosyalizme girelim, böylece bir dava yapalım ama Allah yardım etmez, böyle bir maslahat diye böyle bir makasıt yok. Sana göre öyledir. Ev yetrukûnel edille sahîhe sarîha za'men ennehum yutabbikûne maksadan şer'iyyen. Bazen adama bakıyorsun laylon müçtehitler çok ha. Açık nas'ı reddeder, kendine göre bir maksadı şeriatı çıkarır. Ben bunu genelde açık söylüyorum, Kardavi'de gördüm. Kardavi resmen Kur'an'ın açık naslarına rağmen hüküm Allah'ındır, teşri Allah'ın hakkıdır, putlara tapılmaz resmi naslara rağmen Evleviyatül Fıkhıl İslami mevazin kitaplarını yazdı. Milyonlarca insanları demokrasiye yönlendirdi. Ve tüm demokrat devletleri de destekledi. Söylemeye mecbur. Böyle saray mullaları var mı yok mu? Var. Kardavi bunu yaparken arkasına giden nice malcılar ve nice haddini bilmeyen laylon müçtehitler de dolu. لذا فقد نبه العلماء من بداية الكلام عن مقاصد الشريعة وظهورها في كتب أصول الفقه. Alimler min bidayetil kelam min makasid-i şeriada ne demişler? Fi kutubi usulil fıkıh ala turuki marifeti makasidi şeriatil garra. Bunu cebinden çıkartamazsın. Naslar gölgesinde olur. Nas varırken sen içtihat yapamazsın. Yekulul Gazali makasidu şeria tu'rafu neyle bilinir? Bil kitabi ve sünneti vel icma'i. Kıyas demediği için kıyas da Kur'an sünnete döner ya. Kâlel İzz bin Abdüsselam.
Sultanül Ulemadır. Demiş ve mu'zamu mesalihi dünya ve mefasidiha ma'rufun bil akl. Bak dünyanın maslahat ve mefsedeti neyle bilinir? Akılla. Ve zâlike mu'zamu şerâi, genel şeriatlar da bunlardır. İz lâ yakhfa alâ âkilin kable vurûdi şer'i en tahsilel mesâlihil mahdah ve der'el mefasidil mahda an nefsil insan ve an gayri mahmudun hasen. Aklen bileceksin ki def'i mefasid, celbil maslaha aklen mahmud ve hasendir. Yani bu toplum zarar görmesin, insanlar zarar görmesin, Müslümanlardan alim çıksın. İslam'a dönün, hem dünyanız olsun hem ahiretiniz. Ve enne takdime ercehel mesalih fe ercehaha mahmudun. Bak erceh ve erceh şudur. Bak el ehemmu kablel muhimdir. En ercehini öne getir, mercuh sonda olsun. Mesela iki şey var, yan yana gelmişsin, getirmişsin. En önemliyi öne alacaksın. Ama adamlar orada da büyük bir hata işlemişler asrımızda. Ehveni şerreyn deyip de nice pislikleri birbirine yedirirler. Ehveni şerreyn adı altında sizi dinden de dahi çıkartırlar. Din dairesinden dahi nice insanları çıkartırlar. Ve enne der'el efsedil mefasid fe efseda mahmudun hasen. Bak en efsed, birisi çok fasıt, birisi normal fasıt. Önce efsedi yok edecek. Ama bunun üzerine de çok pislikler olmuş, öyle değil. Demen nasıl olurken bu mesalehler de bazen yanlış değerlendirilir. Ve enne takdimel mesalihir racih alel mercuha mahmudun hasendir. Ve enne der'el mefasidir raci alel mesalihil mercuha mahmudun hasendir. Sen kalkıp bir der'i mefasid-i raciheyi öne alman lazım. Önce pislikleri kaldırman lazım. Mesalih-i mercuhadan daha öne alman lazım. وَاتَّفَقَ الْحُكَمَاءُ عَلَى ذَٰلِكَ Bunun üzerine hakim alimler ittifak etmiştir. وَكَذَٰلِكَ الشَّرَائِعُ عَلَى تَحْرِيمِ الدِّمَاءِ وَالْأَبْضَاعِ وَالْأَمْوَالِ وَالْأَعْرَاضِ Şeriatlarda diyor mallara, ırzlara, namuslara, nefslere saldıramazsın. İslam'ın, Kur'an'ın beş külliyat-ı hamsesi var. Dini korumak, nefsi korumak, aklı korumak, malı korumak, nesli korumak. Ve ala tahsilil efdali fel efdali minel akvali vel ef'al. En efdalini önce ele alman lazım. Ve in ihtelefe fi ba'di zalik fel galib enne zalike li ecli ihtilafi tesavi ve rüçhan ve yetehayyeru'l ibadu inde tesavi. Ba'da tesavi olur, insan mütehayyir olur. Hangisi daha öndedir? Ona da şura yapmanız lazım.
Ve yetevakkaûne iza ve yetevakkafûne iza tahayyeru fi't-tefâvuti ve't-tesâvi ve kezâlikel etibba da böyledir ha. Bunlar fıkıh uleması. Doktorlar da böyle. Hangisi daha önemli? Yedfa'ûne a'zamel meradeyni bi'iltizami beka ednâhuma. Önce kanseri yok ederler. Mesela en a'lasını. Ve yeclibûne a'la selameteyni ve sıhhateyni ve la yubalûne bifevâti ednâhuma. Ednaya pek bakmazlar. Doktora gidersen o da aynı fıkıh gibi bakar. Ve yetevakkafûne indel hiyreti fi't-tesâvi ve't-tefâvut. Fe inne't-tıbbe keşşer'i vudi'a li celbi mesâlihis selameti vel afiyet. Tıp da aynı şeriat gibidir. Birisi bedene bakar, birisi maneviyata bakar. Ve li der'i mefasidil me'atifi vel esqam. Ve li der'i ma emkenehu der'uhu min zalik. Ve li celbi ma emkenehu celbu min zalik. Fe in teazzere del'ul cemî'i ev derbu celbul cemî. Hepsini ele alamazsın, hepsini def edemezsin. Şöyle bakacaksın. Fe in tesavetir rutebu tehayyar. Hepsi eşit ise keyfine bağlı. Müçtehitler ele bakar, ilim ehli. Ve in tefavetet üstemilet tercih inde urfani ve tevakkuf indel cehli bi. Tercih metodunu kullanacaksın. Mütesaviyse hangisi muraccahtır? Vellezî vada'aş şer'a huvellezî vada'at tıbbe. Tıbbi indiren, şer'i indiren aynı Allah'tır diyor. Fe inne kulle vahidin minhuma mevdu'un li celbil mesalihil ibadi ve der'i mefasidihim. Ben buraya kadar yeterli görüyorum değerli kardeşlerim. Hasıl-ı kelam, ifade-i meram. Tıp ebdan içindir. Şeriat ise edyan içindir. İkisi de Allah indirmiş. Orada da incelikler mekasidü şeriat, tıpta da mekasidü şeriat. Tıbbe giderseniz seni laboratuvara alırlar. İlaç yaparlar. Acaba hangi hastalık daha önemli? Def'i mi, celbi mi? Aynı o nokta laboratuvarı şeriatta da indirilecektir. Ama bunu lejneyle, cemaatla yapılırsa inanın çok faydalı olur. Böylece mekasidi öğrenmiş oluruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.